Şöyle alayım. Evet. Thrustmaster'ın OpenWheel eklentisi, OpenWheel Simit eklentisi daha doğrusu. Özellikle ürünle ilgili dikkatimi çeken birkaç şey var. Onlardan hızlıca bahsedeyim. Sonra kutusunu açmaya başlayalım. Beraber bakalım. Özelliklerini de paylaşacağım. Hafif olması öncelikle dikkatimi çeken en önemli şeylerden bir tanesi. OpenWheel eklentisinde bunda 900 gramlık bir ağırlık karşımıza çıkıyor. Gayet de iyi bir ağırlık bence 900 gram. O FFB'yi daha fazla hissetmenizi sağlayabilecek bir ağırlık olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz aylarda yarıştığımız Honda Civic Cup vardı mesela, bizim tek marka kupamız. Onunla mesela GT gerçekten çok iyiydi benim için. Onunla güzel bir şekilde yarışabilmiştim. 32 santimlik olan 488 bana böyle bir farklı bir hissiyat veriyordu. O yüzden GT ile daha rahat yarışabildim. Şimdi isterseniz kutuyu bir açalım. Bakalım karşımıza OpenWheel eklentisi olarak nasıl bir simit çıkacak. Evet, şimdi ürünümüzü kutusundan çıkartacağımız bölüme geldik videomuzda. Ben öncesinde tabii ki bantını açtım arkadaşlar. Çünkü kendim biraz böyle bant konusunda sıkıntılı bir insanım. Mutlaka saç kurutma makinesiyle bantı ısıtıp kutuya zarar vermeden çıkartmayı seven birisiyim. O yüzden biraz önce bantını söktüm. Şöyle kutumuzu açalım. Evet, hangi taraf? Şöyle şuradan tutacak bir yer var mı? Yokmuş. Şöyle alayım. Evet, kutumuzu şöyle bırakalım. Ne çıktı? Bir kullanma kılavuzu, user manual ve drivers diyor. Ve ipuçları diyor. Evet, şöyle simitimizi alalım. Başka bir şey var mı kutuda? Yok. Evet, ben böyle hep dikkat ettiğim için yavaş yavaş çıkarıyorum. Böyle yırtılmasın diye. Evet, şöyle simitimizi bırakalım. Şimdi öncelikle şöyle hafif arkadaşlar. Kesinlikle hafif. Zaten belirtmiştim, 900 gramlık bir ağırlığı var. Gerçekten hafif. Şöyle zaten baktığınız zaman hemen hızlıca bahsedeyim. 6 tane butonumuz bulunuyor. Bunları hepsini atama yapabiliyorsunuz. Şurada Thrustmaster'ın D-pad, işte bu mesela örnek veriyorum Assetto Corsa'da pit ayarlarınızı falan yapabildiğiniz bölüm. Buraya da farklı atamalar da yapabiliyorsunuz tabii ki. Simülasyonlara göre değişiyor, oyunlara göre değişiyor. Şurada bir switch'imiz var. Bu switch tıpkı GT'de olduğu gibi bir sağ bir sol hareket. Ayrıca de şöyle üstüne basarak bir buton olarak daha kullanabiliyorsunuz. Yani aslında baktığınız zaman toplamda 6 buton artı şurada 2 tane daha 8, bir de bu 9 olmak üzere buton ataması yapabiliyorsunuz. Bir de tabii buraya D-pad de gelince ne oluyor? Toplamda 13 tane atama yapabileceğiniz bir buton yapısı var. Ha tabii ne var bir de arka tarafta Viteslerimiz var. Şöyle göstereyim. Thrustmaster'ın biliyorsunuz bir de gösterge eklentisi var. Bu simitte özellikle şu plaka çıkabiliyor arkadaşlar ve bu plakanın yerine o gösterge eklentisini de takabiliyorsunuz. Şurada zaten vidaları var. Şöyle arka tarafta da bakın, burası zaten boşluk. Yani şuraya şöyle montajını gerçekleştirebiliyorsunuz ve göstergeyle beraber kullanabiliyorsunuz bu simiti. Bir de sürüşe geçelim. Bir Assetto Corsa'ya girelim bakalım. Biraz bir sürüş yapalım. Özellikle Assetto Corsa, çünkü benim Assetto Corsa'daki deneyimim daha fazla diğer simülasyonlara göre. O yüzden Assetto Corsa'da deneyelim. Daha rahat bir şekilde yorum yapabilirim.
Aracımız Ferrari. Ferrari GT3, Assetto Corsa'dayız. Daha önceden yarışmış olduğumuz bir ligimiz vardı. GT3 ligi Ferrari geçen sene. Oradaki araç giydirmemiz hazırdı. Onu seçtim yine videoda görünsün diye. Bir sürelim bakalım. Şimdi hem eldivenli hem eldivensiz iki türlü iki tur atacağım. Bir çıkış turu, bir zaman turu olmak üzere ikişer tur atacağım. İkisinde de hissiyatımdan birazcık bahsedeceğim. Evet, şeylerin konumu güzel bu arada. Kulakçıkların konumu güzel. Yani tam elime geliyor ama sanki biraz daha dışarıda olabilirmiş. Niye diyeceksiniz? Şimdi daha eli ufak olan kişiler, ki benim elim çok da büyük değil açıkçası. Ama örnek veriyorum, mesela Melda'da kullandığı zaman şu vitese böyle çok parmağının ucuyla basması gerekebilir. Güzel hissiyat. O önden kaydığı zamanki o titreşimi güzel veriyor. Hafifliği hissedebiliyorum arkadaşlar. Onu çok net söyleyebilirim. Hafifliği çok net hissediyorum hem de. GTE'de o ağırlık hissiyatı bayağı bir vardı. Evet, lastiklerimiz kıvama geldi sayılır. Tam gelmemiş ama bir hızlı tur atalım. Bir de eldivenle tur atarız. Biraz erken oldu sanki. Çok kaydı. Hadi bir tur daha atayım da eldivene öyle geçeyim.
Burada çok erken fren yapıyorum ya. Bu sefer daha iyi döndük. Evet, şimdi de eldivenlerimi takayım. Bu arada hissiyat güzel fakat ben elleri çok terleyen bir insanım arkadaşlar. Yani özellikle yarışırken falan çok fazla ellerim terliyor. O yüzden de tahminen eldivensiz kullanırsam çok kısa sürede zarar veririm simite. O yüzden eldivenle yarışıyorum ben birçok yarışa katılırken. Evet, eldivenle de çok bir hissiyat kaybı yok. Gayet keyifli. Bu arada FFP'yi bana yansıtmasını beğendim. Eldivenle daha iyi gidiyorum. <laughs> Niyeyse böyle bir hissiyatım var benim yani. Allah konuşurken. Eldivenle kullanırken daha bir şey kullanıyorum arabayı. Daha agresif kullanabiliyorum, öyle söyleyeyim. Eldivensiz kullanınca niyeyse böyle bir şey oluyorum. Soft sürüşe geçiyorum. Evet, lastik daha yeni %100 grip durumuna geldi. Yani bu tur daha iyi bir tutunmayla tur atacağız. Şöyle iyi bir şekilde çıkarsak start finish'e de, evet, güzel çıktık.
Bir tık daha geç fren deneyeceğim burada. Genelde erken kalıyorum. Şu an daha iyi oldu sanki. Evet, 1.57. Diğer türlü 1.56 küsür dönmüştük. 1.56 600 dönmüşüz. 1.57 civarı dönmüş olduk. Hop. Böyle bir çevirelim aracımızı. Evet, keyifli arkadaşlar. Ben beğendim açıkçası Simit'i. Özellikle GT araç kullanacak olanlar için, işte GT olsun, Formula 1 araçlarını kullanacak olanlar için gayet keyifli bir eklenti. Keyifli bir simit. Hafifliği önemli demiştim. Gerçekten hafif. Bir önceki videomuzda Thrustmaster'ın bu Formula 1 direksiyon simidinin videosunu paylaşmıştım sizlerle. O tabii ki çok üst segment bir simit. Yani o işte göstergesi vesaireydi falandı filandı, gayet güzel o zaten. Onu çok beğenmiştim açıkçası. Bu da GT aracı kullanacaklar için, öyle çok bir göstergeydi vesaireydi, çok fazla tuş ihtiyacı olmayanlar için gayet keyifli, gayet güzel. Hissiyatı bence iyi. Yani GTE kullanan birisi varsa ve daha fazla GT araçlarında daha fazla FFB hissiyatı istiyorsa bu simite geçiş yapabilir. Gönül rahatlığıyla geçiş yapabilir. Onu söyleyebilirim. Yani hiç şey çekmez. Yani geçtiği zaman ya keşke almasa mıydım acaba diyeceğini zannetmiyorum. Ben açıkçası çok beğendim. Ki bu tarz bir simit, yani Open Wheel simiti daha önce dediğim gibi tecrübe etmiştim zaten. GTE EMC'nin eklentisiyle tecrübe etmiştim. Şu anda simit olarak direkt Thrustmaster'ın kendi orijinal ürünü simit olarak kullanıyor olmak tabii ki daha güzel bir deneyim. Onu benim için daha güzel bir deneyim. Onu söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur her zamanki gibi. Hep söylüyorum videolarda. Umarım sizler için faydalı olmuştur diye mümkün olunca inceleyip gördüklerimi, hissiyatlarımı anlatmaya çalışıyorum. Benim de bir open wheel ihtiyacım gerçekten vardı. Fakat işte şuradaki şu altı vidayı sökerek, değiştirerek kullanmak benim için gerçekten büyük bir külfetti. En azından bu şekilde şu anda sadece arkadaki o şeyin Thrustmaster'ın Quick Release dediği bağlantı bölümünü açarak, değişiklik yaparak kullanabileceğim. Bir artı, onu söyleyecektim, unuttum. GTE'deki tuş atamalarınız birebir bunda aynı bir şekilde geliyor. Yani tuşların adreslenmesi bilgisayarda aynı. O yüzden de yani GTE'yi çıkartıp bunu taktığınız anda aynı tuşlarınız yine sizlerle beraber. Ne atadıysanız, onda da biliyorsunuz üst taraflarda tuşlar. Ne atadıysanız o tuşlarla yine berabersiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben de mesela böyle sağa sola bakma mesela burada atalıdır. İşte kamerayı değiştirme atalı. İşte şurada far var. İşte burada ne vardı hatırlamıyorum şu anda. Şurada flash var.
Burada DRS var normalde. Burada korna var aslında. Tabii bu araçta korna olmadığı için burada da arkaya bakma var. Böyle bir tuş kombinasyonum var. Bunlar direkt GTA'dan buraya gelmiş oldu. Peki. O zaman ben bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum.